Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ziraat Bankası'ndan Paycell kartımıza yani Paycell hesabımıza nasıl para gönderebiliriz, nasıl para aktarabiliriz bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Yani arkadaşlar biz Paycell kartımıza nasıl para yükleyebiliriz? Özetle bunu göstereceğim. Öncelikle bunu yapabilmemiz için Paycell hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın sol üst köşede para yükle seçeneğimiz var. Hemen şu para yükleye basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar hemen ikinci sıradan banka hesabın ile seçeneği var. Buna basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın 5 tane bankam çıkıyor. Her bankaya özel arkadaşlar Paycell'de bir tane IBAN vardır. Hangi bankadan para gönderecekseniz o bankaya basacaksınız. Biz Ziraat Bankamızdan para göndereceğimiz için hemen en alttan Ziraat Bankası seçeneğine basıyorum arkadaşlar. Ziraat Bankası'na bastıktan hemen sonra bakın görüyorsunuz Ziraat Bankası'na özel IBAN'ımız burada gözüküyor. Burada önemli bir detay var. Hemen açıklama kısmında telefon numaramız yazıyor. Bu telefon numarasını arkadaşlar Ziraat Bankası'ndan para gönderirken açıklama kısmına yazmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hemen öncelikle ben bakın IBAN'ın sağındaki kopyala seçeneğine basıp IBAN'ımı kopyalıyorum ve Ziraat Bankama giriş yapıyorum. Ziraat Bankası'na geldikten sonra bakın menüye basıyorum. Para transferleri diyorum arkadaşlar. İkinci sıradan hemen başka hesaba havale EFT diyorum. Dedikten sonra arkadaşlar bakın hemen Paycell'den Ziraat Bankam'ın IBAN'ı buraya yapıştırıyorum, kopyaladığım IBAN'ı. Daha sonra alt soyad zaten Turkcell ödeme işte Paycell yazıyor. Hemen en alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda hangi banka hesabından para göndereceksem onu seçiyorum. Seçtikten sonra örneğin ben 50 TL göndereceğim Paycell kartıma. Daha sonra en alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda arkadaşlar bakın bu açıklama kısmına kesinlikle hemen buraya geri gelip şu telefon numarasını sağından kopyalayıp açıklama kısmına yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arkadaşlar para gönderim tipi örneğin ben diğer ödemeleri yapıyorum. Hemen en alttan devam yapıp onayla yaptığımda arkadaşlar bu işlemi Paycell kartıma paramı göndermiş oluyorum Ziraat Bankam'dan. Bu şekilde arkadaşlar siz de Ziraat Bankanızdan Paycell kartınıza para gönderebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.